Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar yirmi bir Ekim'de İstanbul saatiyle on dört yirmi dörtte bir yeni ay yaşanacak. Bu yeni ay Jüpiter'den, yani senin gezegeninden de bir kare açı alıyor olacak. Evet, bu alan özellikle duygusal hayatın üzerinde çok etkili. Ne hissediyorsun sevgili balık? Seviyor musun? Aşık mısın? Bağlı mısın? Ruhun ne istiyor? Bunlarla ilgili çok yoğun hisler ve düşünceler içerisine girdiğin, hatta bununla ilgili karşılaşmaların, e, yaşanacağı bir süreç senin için başlıyor diyebilirim. Bu süreçte çok fazla kadersel karşılaşma yaşayabilirsin. Belki yalnızsan eğer aşk hayatında ilgili, e, bir anda böyle karşına çıkacak olan kadersel bağın olduğunu hissettiğin birileri ile bağlantı kurabilirsin. Veya bir partnerin varsa ona olan sevgini yeniden sorgulayabilirsin. Bu gerçekten bağlılık mı, sadakat mi, sevgi mi, yoksa aslında hiçbirisi değil mi gibi duygularını daha net tanımladığını fark edebilirsin. Ve gökyüzü diyor ki bağ kurma zamanı sevgili balık. En derin yerden bağ kurma zamanı. Bu dönemde, e, duygusal hesaplaşmalar yaşanabilir, eskiler geri dönebilir ama önemli olan ruhsal anlamda ne kadar sağlıklı bir bağ kurabiliyorsun, ne kadar karşındaki kişinin ruhunun derinliklerine inebiliyorsun veya o kişi senin derinliklerine inebiliyor, ne kadar sana karşı sadakat gösterebiliyor, seni sevdiğini sana ne kadar hissettirebiliyor, bunları görme zamanı olacak. Ve bu Jüpiter enerjisi, e, bu yeni ay ile birlikte birleşince yaratıcı enerjin çok yükseliyor olacak. Aşk enerjin çok yükseliyor olacak. Dolayısıyla eğer ki birine karşı ufacık bir sevgin varsa sevgili balık, e, içindeki böyle o hisleri, o düşünceleri ifade etmek, göstermek ve onu farklı bir alana taşımak için çok güzel bir fırsat veriyor olacak bu yeni ay. Sevgini göstermek için, ilgini göstermek için çok güzel bir, e, enerji geliyor olacak. Zaten sen de pek kendini tutmak istemeyebilirsin. Eğer ki birisine doğru o kanalın aktığını hissedersen, o birisine doğru o çekilmeyi, o yoğunlaşmayı hissedersen burada enerjini kesmek istemeyebilirsin. Tabii bu biraz balıkları duygusallaştırabilir. Ya da o enerjinin çekildiği insana karşı, e, belki o kişide biraz şaşkınlık yaratabilir. O yüzden sen şimdiden hazırlığını yapmanda fayda var. E, ama eğer ki karşındaki kişiyle ilişkin samimiyetsizse bunu da fark ediyor olursun. Eğer ki, e, karşındaki insanın duyguları çok yüzeyselse, sana gerçekleri söylemiyorsa, samimiyetsiz davranıyorsa, sana sevgiyle değil de korkuyla yaklaşıyorsa veya, ım, manipülasyonla yaklaşıyorsa onu da hissediyor olacaksın sevgili balık. Ve artık hiçbir şeyi kaybetme korkusuyla tutmamayı, e, isteyeceksin belki de. Aman giderse gitsin. Yani ben sevginin peşindeyim, ben gerçek sadakatin, bağlılığın peşindeyim diyebilir sevgili balıklar. Hiç ummadığın manevralar e, bu dönemde balıklardan görebilirsiniz. Hani bir anda yön değiştirebilir. Bir anda hani böyleyken böyle, niye böyle dedirten, şaşırtan e, kararları olabilir özellikle de aşk hayatı içerisinde. Bir diğer açıdan bu alan aynı zamanda e, parayla da ilgili, gelen parayla da ilgili bir alan, bolluk bilincinle de ilgili bir alan. E, eğer ki ortaklaşa işlerin varsa e, buralarda kazancının artabileceğini söylüyor sevgili balık. İyi partnerlerle iyi anlaşmalar yapabileceğini ve güzel kazançlar elde edebileceğini söylüyor. E, belki de hani e, yeni anlaşmalar yapmak ya da um, bir takım e, kredi çekmek istiyorsundur, borçlanmak istiyorsundur ya da biriyle ortak iş yapmak istiyorsundur ya da bir parayı adil bir şekilde paylaşmak istiyorsundur. Bu noktada da şansının seninle birlikte olduğunu söyleyebilirim. Bu dönemde riskler neler? Aşk ve güven karmaşası ve manipülasyon. Eğer ki o gerçekleri görmekten biraz kendini alıkoyarsan sevgili balık, gerçekler ayan beyan önündeyken e, bağımlılığı seçersen gerçek aşk yerine, o zaman fazla romantizmle gerçeklerden kopabilirsin. Ama gerçek aşkı ve sadakati seçersen, gerçek duyguyu seçersen de o zaman e, bu dönem balıkların böyle hayatın aşkını bulabileceği ya da gerçekten evet e, bağlanıyorum ve seviyorum diyecekleri bir dönem olacak. E, yirmi bir Ekim'den sonra aşk hayatınız tamamıyla değişmiş olabilir sevgili balıklar. E, belki hayatınızdaki e, insanı çok farklı yönleriyle sevebilirsiniz ya da ilişkinizdeki samimiyetsiz alanları fark edip farklı bir alana yönelmek isteyebilirsiniz. Aşkın frekansı sizin için çok açılacak görünüyor. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Kendi doğum haritanız üzerinden size özel sorular sormak, canlı görüşmek isterseniz aşağıdan sitemize üye olup bilgilerinizi doldurabilir, bizimle canlı görüşebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.